Fethiye Belediye Başkan Yardımcısı Ruhtan Başkaya, SED Medya Yönetim Kurulu Başkanı Seda Köktener'i ziyaretinde, çam balı üretimindeki dünya liderliği ve arıcılara yönelik yeni destekleme projelerini, ayrıca online eğitim çalışmalarını paylaştı.
Sizin seçilmiş olduğunuz basın ilan grubu delegeliğinizi ben de kutluyorum. Bölgemize ve özgür basına hizmetlerinizin olacağından inancımız tam. Tarım Komisyonu olarak Fethiye Belediyesi'nde Alim Başkanımızla beraber önemli faaliyetler içerisindeyiz. Üzerimize düşen özellikle tarım, bölgedeki tarım ve hayvancılıkla alakalı üreticilerimizi ve satıcılarımızı desteklemek anlamında kıymetli çalışmalar plan içerisindeyiz. Bunların birçoğunu gene şey içerisinde, süreç içerisinde halkımızla paylaşıyoruz. Son olarak arıcılarımızla yapmış olduğumuz bölgedeki özellikle çam balı üretiminde dünya üretiminin %70'inin Fethiye lokasyonunda üretildiğini değerlendirerek arıcılarımıza yönelik destekleme projesi içerisindeyiz. Alim Başkanım bölgedeki bütün arıcıları ve Arıcılar Birliği Başkanı'nı belediye meclisimize toplayarak bu konuda güzel bir çalışmaya imza attı. Biz de bu çalışmaları yerinde teknik olarak destekliyoruz. Şu anda arıcılarımızla alakalı eğitim, arıcıların ihtiyacı olan eğitim ihtiyaçlarını gidermek üzere çok ciddi bir efor sarf ediyoruz. Çünkü bölgede dünya üretiminin %70'ini, çam balı üretiminin %70'ini üreten Fethiye'mizde arıcılık eğitim verecek personel bulunmaması nedeniyle bölgedeki arıcıların eğitim ihtiyaçlarının uzun süredir 4-5 yıldır giderilememesi üzerine biz bunu online Halk Eğitim Merkezi ile görüşmelerimizle online olarak gündeme getirdik ve birçok arıcımız şu anda bu hizmetten yararlanıyorlar. Buna benzer birçok özellikle tarım ve hayvancılıkla alakalı bölgedeki destekleri Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın da öncülüğünde yürütüyoruz. Yürütmeye de devam edeceğiz.